Ben sahip Azerbaycan'da. Hocam ben namazımı çok yavaş kılıyorum. Söylediğim dualar bir de üyerimden anlamı diyorum.
Evet.
Üyerimden.
Namazı yavaş kılıyorum. Bir de duayı yaparken o okuduklarımızı e, yüreğimizden yapmak istiyoruz. Yapıyorum diyor. Çok güzel yapıyor. Allah kabul etsin. O huzurda duruştur. Eğer bir de okuduklarını anlayarak yapmaya çalışıyorsak, bu gerçek manada bir namaz olur, miracı olur. Rabbimizle muhatabız, söylediklerimizi ona söylüyoruz çünkü. Dolayısıyla kardeşimiz doğru yapıyor. Belki sürekli öyle yapma imkanımız olmayabilir. Zaman zaman öyle yapsak bile bu diğer namazları da kapsar. İçine alır. Evet, en güzelini yapıyor kardeşimiz. Öyle yapmaya devam edelim. Buna beraber öyle yapma imkanları olanlar da öyle yapmalıdır. Yani söylerken ne söylediğini bilmelidir. Yavaş yavaş, ağır ağır okuyup, yani Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediğinde ne söylediğini bilmelidir. Gönlünden bir hamd etmelidir. Evet. Bu arada hem kardeşimize hem Azerbaycan'daki kardeşlerimize selam olsun.